toplandık. Su kaynaklarımız da haliyle giderek azalıyor. Bu çalışma tabii burada da yine hem bulamız için hem ülkemiz için de çok büyük bir önem taşıyor. Bunun için büyükşehir belediyemiz, ilçe belediyelerimiz, merkezi hükümetimiz hep birlikte olmadıktan sonra bu sorunu kolayca bertaraf edemeyiz. Biz zaten halkımızdan topladığımız vergilerle merkezi hükümetten gelen vergilerle yaptığımızı yapıyoruz ama bu yetmiyor şu anda bulamız için. Çünkü Muğla'mız bir kere yaz ve kış nüfusu çok farklı olan birbirinden bir turistik il. Bir milyon nüfusumuz var. Yerli ve yabancı turistleri ikinci konutları göz önüne aldığınızda turizm hareketini göz önüne aldığınızda belki yılda 10 milyona yakın insan ekstradan bu kentten faydalanıyor. Bu kenti kaynaklarından faydalanıyor. Suyundan, faydalanıyor. Doğasından faydalanıyor. <laughs> denizinden faydalanıyor. Biz burada görev yapıyoruz. Hep beraber çalışıyoruz. O yüzden hem suyu kullanan sanayi tesisleri, fabrikalar, termik santraller veya maden ocakları hem bunlar üzerinden hem kirletenler üzerinden gelelim beraberce bu konuları çözelim. Biz kendi kıt imkanlarımızla Sonuna kadar çalışacağız, mücadele edeceğiz, yeni kaynaklar yaratmaya çalışacağız. Bizler özellikle atık suyun geri kullanımı için de projelerimizi hazırladık. Arıtma tesislerimizin atık suyunun denize derin deşarj edilmesini, hem deniz ekosistemini, biyolojikliğini bozması da istemiyoruz. Burada da yapacağımız yine peyzajda kullanmak, temizlikte kullanmak suyu, daha iyi değerlendirmek. Ama bununla ilgili de yine kaynaklarımızı hep beraber çalışıp yaratacağız. Ve bu yatırımları da bir taraftan kazandırmış olacağız. Çünkü her bir litresi çok kıymetli bir kaynaktan bahsediyoruz. Su kaynaklarının bir an önce, biraz önce bahsettiğim anayasal güvence altına alınmasını da dediğim gibi tekrar önemsiyoruz. Bugün burada değerli akademisyenlerimizin, hocalarımızın ve Paydaşların sunacağı katkılarla özellikle bölgemizdeki veya dünyadaki ülkemizdeki su sorununun masaya yatırılacağını ve burada e, bilimsel edineceğimiz sonuçlarla hem bize bir rehberlik edeceğini hem de e, ilgili karar vericilerin de bu panelin sonuçlarından yararlanacağını düşünüyorum. Hep birlikte Geleceğimizi, çocuklarımızın geleceğini güvence altına almak için burada toplanmıştık. Katılımınız için ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Türkiye muazzam bir ülke. Hele bu olan yani Allah'ın herhalde bize bahşettiği müthiş bir hediye. Bakın Türkiye'de yağış rejimi değişti. Bugün orman günü, yarın su günü. Ertesi gün meteoroloji günü, ne kadar güzel bir günde buluşmuşuz. İyi ki Moğol'da Büyükşehir Belediyesi, FİRG e, e, Belediyeler Birliği e, bu işe destek vermiş, uluslararası bir çalıştay yapmış. Türkiye'de sadece insanların özgürlüğü için değil, tabiatın, doğanın, ormanın, suyun, nehrin, akarsuyun özgürlüğü için de bir mücadele veriyorlar. Artan büyük bir su talebi var, nüfusumuz hızla artıyor nüfusumuz hızla arttığı gibi bir de dışarıdan büyük bir göç dalgasıyla sayısı 20 milyon mu 25 milyon mu bilemiyorum. Dolayısıyla büyük bir su talebi var. Su talebi oldukça bu sefer tatlı su kaynaklarımız tehlike altında. Kaç kişiye yetebilir ki bu su? Yeraltı su seviyelerinin düşmesi en önemli problem. İçme suları bundan sonra nasıl karşılayacak? Bodrum Belediye Başkanı en büyük sıkıntısı Ahmet Aras Bey'in buydu. Yani şimdi Muğla büyük şehir olduktan sonra suyun ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu ve nasıl ala verici bir seviyede olduğunu herhalde kendisi de görüyor. Ve çözüm yolu aramak için deniz suyunun içme suyuna çevrilmesi projesi üzerinde çalışıyor. Tarihe geçersiniz bu olursa.